Elindeki son bilgiler neler?
Manuel, o sosyal medyaya yansıyan bilgiler doğru, ancak bu konuyla ilgili inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Yaklaşık yarım saattir. Çünkü e, otuz otuz beş dakika önce e, çok büyük bir patlama sesi duyuldu ki Gaziantep, yani yaklaşık iki buçuk milyon kişinin yaşadığı bir şehir, e, şehrin birçok noktasından bu patlama sesini duyan vardı ki biz de bu şehirde olduğumuz için e, o saat itibariyle e, biz de bu patlama sesini duyduk. Tabii özellikle e, Karataş semti, e, Binevler, Güneykent, Yeditepe dediğimiz bölgede daha fazla hissedildi şeklinde bilgiler geldi ki bazı evlerin camlarının kırıldığı da belirtiliyor. Ancak polis telsizlerinden herhangi bir e, anons geçmiyor. Aslında polis ekipleri de araştırıyor. Fakat e, o bilgi kirliliğinden bahsetmek gerekiyor. E, şöyle ki şöyle iddialar var. E, bazı iddialara göre ikinci organize sanayi bölgesinde bir doğalgaz hattında patlama meydana geldi. Bir başka iddia Alleben Göleti diye tabir edilen, Gaziantep'ler bilecektir. E, biraz e, şehir dışında kalıyor Alleben Göleti. E, oraya e, bir roket düştü şeklinde yine e, bir iddia var. Tabii ki bunların hepsi e, de muhtaç. E, kimisi de e, bir canlı bomba kendini patlattı diye bir iddia ortaya atılıyor. Ancak e, valilik yetkilileriyle görüştük. E, şu an için e, bir konu olduğunu, ancak bunun teyide muhtaç olduğunu belirtiyorlar ki en resmi açıklamayı e, muhtemelen Gaziantep Valiliği yapacaktır.
Hı hı.
Ancak e, biz şu anda şehirde en azından ring halindeyiz. En azından bizim gözümüze çarpan, bizim bile bildiğimiz herhangi bir, bir şey yok. E, bakalım önümüzdeki saatlerde ne gibi bir gelişmeler olacak. Gazi en azından valinin yaptığı bir bilgilendirme vardı e, Basın Halk İlişkiler Müdürlüğü'nden.
Hı hı.
En azından şu an için il merkezimiz sınırlarında e, herhangi olumsuz bir durum yok diye.